Hadi tut onu, tut. Hah. Hadi bakalım gel gel gel. Babacım tutsana. Bak düşürdün. Hadi bak gel. Gel. Sen yemeyeceksin. Hadi ver ördekleri, at bakalım. At yesinler. At at. Ha? Bak böyle, bak bak bak. Bak böyle.
Ben atabilir miyim?
Atmayacaksın bak böyle. Bak böyle koyacaksın.
Evet.
Bak onlar yiyecek. Yiyorsa. Tamam mı? Bak. Ha? Bak bak bak. Bak. Sülalecek geliyorlar. Bak.
Geldi geldi ver.
Ver ver ver, at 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 geldi. Öyle öyle değil bak. Öyle verilmez. Ver bu. Ver onu da. Öyle verilmez bak babacığım bak. Bırak. Bak böyle.
Ben atacağım.
Bak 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 böyle vereceğim. Tamam elini çek, çek elini.
Ben atacağım.
Yemiyorlar annem bunu.
Bak bak nasıl yemiyorlar bak.
Baba. Ben kıyat istiyorum.
Tamam al.
Çabuk kıyat.
Çubuk kraker mi istiyorsun?
Evet.
Tamam alırız. Al bak. Ha, ha.
Ama sen yiyeceksin, ördeklerime vereceksin.
Teş, teş, teşekkür et, teşekkür et.
Onu sor bir. Al o zaman biraz daha. Sen ye ama, tamam mı?
Ha, tamam.
Tamam tamam.
Teşekkür et ablaya, teşekkür ettin mi?
Teşekkür.
Ha.
Al bakalım yavrum. Ya bir deneyelim mi yiyecek mi diye. Çok merak ettim.
Hadi gelin bakalım.
Ama elini de ısırabilir işte, o da var. Yemeyelim tamam, vermeyelim. <laughs>
Verme annem verme. Bak yasak onlara o.
Ver, ver bakayım. Ver bir tane.
Ay ama çok canı çekti annesi.
Ver.
<laughs> Gel bir tane verelim. Bir tane bak, ördek üzülüyor.
Ay yedi yedi bak.
Bak hadi gel.
Al bakalım.
Aa!
Aferin. Bak yedi bak. Ha.
Ya ama sen verme bak. Fazla kaçırırsın. Bak ben bile korkuyorum.
Hı.
Bunlar sert ısırıyorlar.
Bak dur. Bak ön, önüne döküyorsun bak. Fark etmiyorsun. Gel. Aferin. Hı.
Evet ya, sanki açlar değil mi?
Tamam mı? Ver bunu da.
Aa anne sen uzatıyorsun ama bak ısırır seni.
Gel bakalım gel. Aferin sana. Hadi bakalım.
Onlar bana.
<laughs>